Merhaba arkadaşlar, Surgeon Simulator'e hiç vakit kaybetmeden devam ediyoruz. Zaten çok uzun zamandır da video çekemedik. Hemen beyni açalım. Operasyonumuza başlayalım. Evet, adamın kafayı da kazımışlar. Başlıyoruz. Beyin nakli yapacağız tam. Çüş. Burada da beynimiz yüzüyor. BİM'den sipariş ettiğimiz beynimiz. Önce gereksiz şeyleri atalım. Of of, çok güzel. Bununla tam kafa kesilir ha. Hop. Of of of. Yumurta gibi çatlıyor. Çok güzel, çok güzel, çok güzel. Dur ya, şunu düz tutabilir miyim bakalım. Düz tutmaya çalışalım şunu. Heh, oldu mu? Oldu. Oo, çok güzel. Bu. Hoppa. Geçir kafaya. Hı. Şöyle. Hı, çok güzel. Hı. Güm. Hop, biraz daha. Şuralara da, şuralara da. Oo, çok güzel. Yumurta gibi dağılıyorlar, kafasına bak. Herifin. Of, adam kan kaybediyor. Lo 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 lo. Nerede iğne, nerede iğne? Ha, burada iğne. Alalım iğnemizi. Adamı sokalım. Hatta gözüne sokalım. Bırak. Evet, şimdi ne zamanı? Beyin çıkar mı acaba la? Bakalım. Yok yok, çıkmıyor. Biraz daha uğraşalım. Yani kıralım. Hop. Hoppa. Yani şuraları da biraz kıralım. Baltamızı.
Şuraları azıcık. Azıcık da arkalar. Aha saat çıktı saat. Da şurada dursun saatimiz. Şöyle vuralım. Nasıl yapalım? Şöyle. Vur. Vur. Lan. Aha, şak oluyor. Çok güzel. Hadi az kaldı. Az kaldı. Herifin kanı da az kaldı. Heh. Lan. Ama. Heh. Korktum bir an. İğnemizi yapalım. Oo, tekte. Headshot. Hemen alalım beynimizi. Oy. Güzel. Lan. Heh. Beynine bak, beynine. Senin beyne ihtiyacın yok ki zaten. Sen beyinsiz de yaşarsın. Ama ne yapalım? Ekmek parası. Aldık. Keselim beyni. Beyin bağı mı bu mu? Hop kestik. Bu ne lan, çok çabuk kesildi. Gitme. Sen orada dur. Kavanozumu açalım. İçinden sıcak taze beynimizi alalım. Heh. Bir de çıkarsa heh. O çok güzel. Adam kafasını yerleştirelim. Aman dikkatli bir şekilde düşmesin. Hayır lan. Aman. Bastıralım şöyle. Evet. Çok kolaydı lan. 5 dakikada bitti. Ne yapalım, bu videomuz da kısa olsun arkadaşlar. Diğer bölümümüz göz nakli. Onu da diğer videoda yapacağım. Hoşça kalın. Kendinize iyi bakın arkadaşlar.